Selamlar millet. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynuyoruz. CubeCraft sunucusunda Skyblock'tayız. Yanında Osman var. Hoş geldin Osman. Osman büyük ihtimal şu an ses veremiyor. Chat'e yaz kanka sen. Diyorsan beni eğer. Osman sürekli konuşamıyor arkadaşlar. Bazen müsait olamıyor. Ama yine de burada beni duyuyor. Hı. Kanka e, görevleri yapmaya başlayalım. Şimdi bize diyor ki on tane odun topla. Biz beş tane toplamışız. Toplamaya devam edelim. Aa, boyuttan niye ayrıldı? Arkadaş heh, geldi Osman.
Hoş buldum.
Kanka sen bir düştün.
Evet, düştüm şu an fark ettim.
Evet, ben bir tane görev yaptım bu arada kanka. on tane odun toplama görevi vardı.
Güzel.
Sen gelince devam ederiz. Şu an bakayım yeni görevler açıldı. Ee, crafting table yap diyor. Hemen bir tane crafting table yapayım. Bu arada arkadaşlar ben hızlı craft pack'ini yükledim. Güzel, iyi, hızlı hızlı görevler açılıyor ya. Ha, wooden balta, çapa, kazma falan ya. Speed ne oluyordu ya? O zaman ben bu elimdeki odunlarla da bir tane şey yapayım da bir görevi daha tamamlayayım.
Ah, görev oldu.
Aynen. İki tane fidan verdi. Güzel.
Okey, ben şu sesli okumayı kapatayım bir dakika.
Oo. Kanka şu- buraya attım çorbalardan.
Pancar çorbası.
Aynen, iki tane pancar çorbası attım. Bir tane daha yapıyorum. Yaptım, oldu. Çok güzel.
Evet.
Aa, kablosunun jeneratör verdi. Görevleri almayı unutmayalım. Aldım. Aa, su da verdi. Çok iyi.
Ben de alabilirim.
Kola verdi. Zaten şurada sınırsız suyumuz var. Eğer sınırsız su mantığı varsa.
Nereden aldın onları? Görev şey.
Kanka görevleri yapınca şey veriyor böyle. Ödül olarak bir verdi. Bak kablosun jeneratör koyuyorum buraya.
Ha, eline mi?
Kanka.
Ne diyor?
Bunu
Her on saniyede bir bize verecek kanka. Buradan.
o torch craftla diyor kanka. yirmi tane meşale craft edeceğiz.
Tamam o zaman. Zaten bu beş tanesi yirmi tane mişal yapıyor. Güzel.
Aynen.
Ben ağaç ekiyorum.
Ondan sonra
Ben ekiyorum.
yaptım meşale yapayım mı? Kömür sende ama.
Kömürleri sandıkta hepsi. Aldım kanka, aldım.
Ha, okey yapıyorum.
Sandığa koyuyorum. Şu an üstümde hiçbir şey yok. Bir tane şey var. Ee, taş balta var.
Tamam tamam hallediyorum.
Yani taş kazma yapacağım. Alt tarafı kazacağım. Taş var mı üstünde?
Bir şey diyeceğim bu arada. Ben on beş tane attım yere. Oyun bazı şeyleri göstermiyor ipucu olarak. Hani şey var ya, eşya yapılabilir bölümü.
Orada ben de mesela bu kılıcı mılıcı oradan craftlayamıyorum hızlıca.
<clears throat> Ben de aynen. Meşale de öyle oldu. Tamam. New Gary Craft Stone Axe Stone Pickaxe. Tamam kanka, diyor ki taş eşyalar yap diyor.
Tamam, ben o zaman taş eşyalardan hepsini yapıyorum.
Hepsinden yap kanka.
Ne verdi?
Evet. Evet.
Envanterine baksana. Envanterine vermiştir.
yedi tane çubuk var.
Aa, yanda ada, ada açılmış.
Aa evet. Şu an fark ettim.
Ada açtı o zaman. Ver ödül olarak.
Gidelim mi?
Ee, biraz ağaç kasalım, ağaçtan gidelim. Hiç toprakta falan gitmeyelim kanka. Toprak değerli.
Toprak değerli değil mi? Evet, toprak değerliydi.
Evet.
Bu odunları da alayım ben.
Sağda sola kırayım, sen sapling ek o zaman olmazsa. Ya da sen taş kat, ben ekerim saplingleri. iki yüz tane diyor, meşe odun topla diyor. Vay.
iki yüz tane meşe odunu topla diyor.
Görev.
Ey be maşallah. Köylü var burada. Skyblock mağazası. Bunları nasıl getireceğiz? Buğday var mı burada?
Orada ne var ki başka? Yani neler var? Köy falan.
Burada ne var? İki tane buğday var. Ne spawner'ıymış bu?
Geliyorum oraya doğru.
Cow spawn. İnek spawner'ı sanırım. Evet, inek spawner'ı.
Evet.
Level bir.
Spawner kırabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz diye biliyordum. Ama neyle alındığını hatırlamıyorum.
Burada patates var.
Spawner nerede?
Balkabağı var. Burada spawner adada.
Ee, bir level spawner. Spawner'ın levelini arttırabiliyoruz diye biliyorum. Broken diyor. Kırık diyor.
Yok. Kırık günü.
Hmm.
Pickaxe, Spawner Witch.
Ne coins istiyor? üç yüz coin istiyor kanka. üç yüz T L istiyor. Yani para istiyor. Bir de later.
üç koyun ve altı deri istiyor.
Later. Evet. Deri istiyor. Yani öldüreceğiz bunları o zaman ama dur dur hayır hayır hayır. Çiftleştirmeyeceğiz mi?
Ama çiftleştir aynen. Var mı buğday? Onlar patates.
Buğday değil de patates de olmaz ki.
Yemek. Boş ver ya. Mağazadan alırız kalan derileri de.
Aa yok, spawn oluyor işte ya.
Aa,
Spawn oluyor işte. Üç tane deri var bende, vereyim mi?
lütfen üstüme gelmiş o. Aa, gelmiş üstüme gelmiş.
Aa süper o zaman. Tamam ben bunları toplayayım.
Çok korktum biliyor musun?
Tamam.
otuz tane de inek öldürme görevi var.
Spawnları koyacaksın değil mi ortaya?
Aynen.
Bende de çit var ha bu arada, vereyim. Beş tane.
Çok güzel olur. Bu şekil oldu kanka burası.
Ya eline sağlık. Güzel olmuş.
Buraya spawner'ı koydum.
Domuz spawner'ı bu.
İnek olması lazım da.
Domuz oldu.
Kov yaz. İçinde domuz yazıyor. E, domuz var da ama inek yazıyor.
Olsun ya, bug'dır.
<laughs> üç yüz lira altı demir. Gidelim artık bir para kazanmaya başlayalım ya yavaş yavaş.
Evet evet. Şeyle büyütmeyeceğiz mi? Toprakla üstü.
E, ama şimdi her yere toprak koyamayız. O kadar toprağımız yok. Önce her tarafı bir tahtayla tahta basamakla çevirelim.
Tamam.
Sonra
Sen bir düz bir yer git, ben orayı doldurayım. Kafama göre gitmiyorum.
öyle mi diyorsun? Güzel oldu ya. Şimdi ben bazı yerlere kırayım, oralara toprak koyalım. Ağaç çekeriz. bir, iki, üç.
Aa su gidiyor.
<laughs> O alttaki toprakları mı kırdın? Ha, kanka orası güzel ya.
Aa ne oldu? Bir bug bug bir şey oldu. Ada karardı birden sanki.
Elamet geldi. Vuu!
Kanka bak bak benim bu e, bak ben buraları kırıyorum.
Aa çekelim de o görev de var.
Buraları toprak koy.
Aa tamam, sapling için.
Heh, aynen.
Tamamdır.
Toprak koyup tek tek ekelim.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Ee, artık yeni bölümlere, yeni görevlere falan, yeni bölümde falan yaparız. Yani bir tane ada açtık. Sonra adayı biraz genişlettik. İnek spawner falan bulduk. Bayağı bir şeyler yaptık bu bölümde ya. İşte, tabii siz hepsini bir izlemeyeceksiniz. Ben keseceğim falan, hızlandıracağım belki bazı yerleri. Öyle izleyeceksiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.